Yeniden barışalım. Teşekkür ediyorum.
Şale'yi tebrik ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Popstar Alaturka yapıyoruz. Tabii ki böyle bir program yapınca şu anda hasta yatağında olan Türk sanat müziğinin en büyük sesi Sayın Müzeyyen Senar'ı anmazsak alkışlarımız da hiç doğru olmaz herhalde. İşte ayakta alkışlıyor seyircilerimiz Müzeyyen Senar'ı. Önünde saygıyla eğiliyoruz. Onların sayesinde bu güzel şarkıları, bu güzel kültürü devam ettirecek yarışmacılar, finalistler arıyoruz. Çok yaşasın, acil şifalar diliyoruz. Sizi seviyoruz Müzeyyen Senar, sizi çok seviyoruz. Sayın Bülent Ersoy hasta olduğunu duyduğu anda hemen başına gitti. Belki onun da birkaç söyleyecek şeyi vardır bu konuyla ilgili Bülent Hanım.
Efendim, e, Sayın Müzeyyen Senar, her zaman kelime haznemin el verdiğince ifade etmeye çalışıyorum. Benim hem ustam, e, Türk sanat musikisi aleminde gelmiş geçmiş ve gelecek nesillere ders olarak okutulması gerekli bir tavır, tavrı musiki ve aynı zamanda benim annem gibi hissettiğim, bana çok yakın bir parçam, bir parçasıyım olarak addediyorum. Hemen tabii ki gittim. Başında durdum. Yoğun bakımdaydı. Bir ara hemen bizi aldılar. Sevgili kardeşim Feraye dedi ki bak anne, büyük kızınla küçük kızın geldi dedi. Biraz heyecanlandı herhalde. Makinelerde o gösterdi şeyler, efendim veriler ve neticede hemen iğne yapılıp uyutuldu. Sonra yanından çıktık. Her gün sağ olsun, Allah razı olsun Feraye'cim beni haberdar etti. Ee, ne oldu ne bittiğine dair ve neticede e, yoğun bakımdan çıktığı e, ve bundan sonra inşallah iyiye gideceğini söyledi. Benim inanınız e, bayramım oldu. Çünkü e, onun e, yelpazesinin altında bulunmak bile, ben şahsım olarak konuşuyorum, ancak bir onör, ancak bir gurur, ancak bir şereftir benim için efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendisine bir kez daha acil şifalar diliyoruz. Ben müsaade ederseniz Jale'nin aday numarasını hatırlatayım. iki yüz üç. Eğer Jale'nin finale kalmasını istiyorsanız otuz sıfır dörde gönderebilirsiniz oylarınızı. Bülent Hanım, devam etmek ister misiniz Jale ile ilgili yorumlarınızı?
Efendim, e, bu hanımefendiyi de ben istemiştim, biliyorsunuz.
Evet. Evet.
E, diğer azalar istemediler. E, şimdi ne derler ne demezler, tabii ben enterese olmuyorum. Ben e, beğeniyorum. Benim müzikalitem e, icabı.
Orhan Bey de sesini çok iyi bulduğunu ben hatırlıyorum.
E, Orhan tabii benimle aynı şeyi söyleyecek. Biz müzik adamıyız.
<laughs>
Bu kadar. Çok iyi yani. Fevkaladenin fevkinde. Daha ne diyeyim efendim?
Peki, çok, çok teşekkür ediyoruz. Orhan Bey, o zaman sizle devam edelim.
Teşekkür ederim.
Varmış onun ağzında.
Evet.
Evet. Ben e, beğendim. Çok beğendim. Teşekkür ediyorum. Benim de bir bestemi yorumladı. Sağ olsun. E, şunu söylemek istiyorum. Herkesin zevki ayrıdır. Yorumlar ne kadar çeşitliyse herkesin zevki de ayrıdır. Ama biz burada gerçekten e, güzel sesin tespitinde olduğumuz için bu güzel sesin hep beraber bulunmasında e, birbirimize destek olacağız. Ve herkes, hepimiz görüşümüzü söyleyeceğiz. Müzik adamı olarak ben görüşümü söyleyeceğim. Ama tabii farklı görüşler olabilir. Bu bana bir zaman bir şeyi hatırlattı. Ben yeni tanınmaya başladığım zaman albümlerimiz halkımız tarafından çok büyük ilgi görmüştü. Bundan çok büyük mutlu olduğum bir dönemin başlangıcındayken bir arkadaşım bana şunu söyledi. Senin için şöyle söylüyorlar, böyle söylüyorlar, şunu söylüyorlar, bunu söylüyorlar. Ben de dedim ki, boş ver, kim ne söylerse söylesin, yapıtlar konuşsun dedim. Dolayısıyla ben şimdi yarışmacılara diyorum ki siz yorumunuzu en güzel şekliyle yapın. Önemli olan budur. Farklı görüşler olabilir. Bunlara da katlanın. Ama siz inanıyorsanız iyi yaptığınıza mesele kalmamıştır.
Yani zaten demokrasinin tabanını oluşturur farklı görüşler yani.
Evet, aynen öyle. Tabii.
Neticede müşterekte bir yerde buluşmak ama şimdi bu kötü mü okuyor onu söylesen şimdi.
Evet. Başta söylediğim gibi.
E bir geçmiş olsun işte.
Evet. Hayırlı olsun, halkımız en iyi neticeleri.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gencebay. Benim için de çok önemli bir müzik adamı. <laughs> Orada söyleyeyim onu da, Ebru Gündeş de.
Nota bilmiyor.
<laughs> Bilmiyor mu?
Hayır.
Yine de çok önemli bir müzisyen, çok önemli bir ses Ebru Hanım.
Nota bilmeyenler müzik adamı sayılmıyor.
Evet, ben nota bilmiyorum.
Şu, bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Yani bu e, her zaman bilinen bir şeydi baştan beri. Evet, nota bilmiyorum.
Ama maalesef Saadettin Kaynak'la Lemiha da nota bilmiyormuş ama şahane de beste yapmışlar.
Ebru'cum müsaade edersen bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Öyle bir şey yok.
Tabii ki.
Sözü almış oldum.
Yanlış bilgilendiriyorlar e, efendim.
Yok vallahi bilmiyormuş.
Hayır hayır, siz nereden öğrendiniz bu? Siz nereden bileceksin?
Ansiklopedide yazıyor.
Aman lütfen. Hayır öyle şey.
Vallahi ansiklopedide yazıyor.
Hayır hayır. Hayır, kimse haddini aşarak öyle şeylere erişme.
Vallahi ansiklopedide yazıyor.
Hayır efendim, böyle bir şey olamaz. Saadettin Kaynak nasıl bilmezmiş nota?
Vallahi. Vallahi ansiklopedide yazıyor.
Hayır. Sakın.
Ansiklopedide yazıyor.
Hayır.
<laughs> Armağan kaşınıyorsun bence.
Bülent'ciğim bu konuda bir bilgi vermek istiyorum. Bir bilgi vermek istiyorum. Özür dilerim, söz senin de Ebru, ama şunu söylemek istiyorum.
Rica ederim. Buyurun Orhan Bey.
Saadettin Kaynak, gerçekten kaynak olan pınar ve kaynaklarımız var bizim. Ee, ebediyen hep seveceğimiz, saygı duyacağımız. Ee, başlangıçta belki bilmeyebilirdi ama arkasından öğrendi ve
Sonradan öğrenmiş.
Hayır hayır hayır.
fevkalade biliyordu notayı. Çok da iyi biliyordu.
Ama sonradan öğrenmiş.
Hayır.
Ama şimdi bakın başka bir şey söylemek istiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Müzik duygudur. Önce duygudur. Önce rotadır. Önce rotadır.
Mektubu okur, oku, okurken nasıl okuyorsunuz Sayın Gencebay?
Şimdi şüphesiz mektubu alfabeyi bilmek lazım tabii.
Mektubu okumak için A B C'yi, alfabeyi bilmeniz lazım. Ondan sonra da e, kelimeleri e, eklemeniz lazım. Ali, top, al, tut, bilmem ne yap, onu yap, bunu yap, neyse.
Varmak istediğim yeri söyle.
Aa. Ha gel buraya sen.
Sevgili Bülent,
Sen nereye gelsene buraya sen. Aa deli olmuş bu, niye gidiyorsun? Yalan mı? Ali topu tut, bilmem neyi yap, ne o? Bu o, bilmezsen bunu nasıl yapacaksın? Aa deli bu ayol.
sözümü tamamlayayım. Sözümü,
Orhan Bey buyurun.
Notayı da bilmezsen şarkıyı kendi başına deşifre edemezsin.
E ne olur?
Olmaz. Eksiklik olur.
Bir şey söyleyeceğim.
Peki Orhan Bey bir sözünü tamamlamak istiyor. Bir Orhan Bey'i bitirelim.
evet.
Tamamla al. Hay varmış onun ağzında hadi.
Evet.
Şöyle ki, gerçekten önce rota lazım. Ama notayı bilen kişi rotasını daha iyi tayin eder. Ama bilmiyor olabilir. Şu anda dünyada nota bilmeyen çok iyi yorumcular da var. Yani nota bilmeyebilir fakat öğrenmesi güzel bir şey olur. Bunu demek istiyoruz. Fakat nazari olan yönü son derece önemlidir. Alfabe ile ilgili <laughs> çok önemli bir şey söyledi <laughs> sevgili Bülent'ciğim. Ee, şöyle bir şey var. Alfabeden önce insanlar konuşurdu. Alfabe bulunmadan önce biliyorsunuz.
Evet.
Ama konuşa konuşa anlaşıyorlardı. Bilahare uzaklarda kaldığı zaman e, konuşamadıkları için alfabeyi buldular. Bilahare bu gelişti gelişti.
Bir araç oldu.
Sonunda rota, notayla ve alfabe sözler, sözler alfabeyle ifade edildi. Yani bunun bir gelişimi var.
Ama neticede insanlar konuşa konuşa ve rotaları da iyi olarak yaparlar yapacaklarını demek istedim.
Olabilir diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Ebru Gündeş'le devam ediyoruz. Demin başlayamamıştı. Buyurun Ebru Hanım.
Ee, evet nota bilmiyorum diyerek başlıyorum. Hani e, orada kalmıştık. Hani oradan devam edeyim diye. Devamlılığı olsun. Ee, çok gür bir sesi var.
Gür bir sesi var.
Gür bir sesi var. Kendinden ekosu var sesin. Kendinden e, inanılmaz büyük. Ama yine de söylüyorum. Dördü de dinledikten sonra en son fikrimi söylemek istiyorum.
En son söyleyeceksiniz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Armağan e, söyledik mi, yorumunuzu yap- yaptınız mı siz? Güldünüz en son alfabeyi hatırlıyorum ben.
Ha, yapamadı, kalktı gitti oradan. Başla.
O zaman Armağan'cığım, Jale Can hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Konuş.
Kaç yıldır sahneye çıkıyorsunuz?
Altı.
Altı.
Hı hı.
Kaç yaşındasınız?
yirmi beş.
yirmi bir yaşından beri sahneye çıkıyorsunuz. Nerede çıkıyorsunuz?
on dokuz yaştan beri çıkıyor.
Hayır, on dokuz yaşından beri.
O, nerede çıkıyorsunuz?
Ee, Balıkesir Akçay'da.
Peki başka bir şey sormayacağım. Teşekkür ederim.
Peki.
Ben teşekkür ederim.
Söz yargının yani. Teşekkür ediyoruz Armağan Çağlayan. Jale Can'ın aday numarası iki yüz üç. Devam ediyoruz bakalım sırada kim varmış.
Sıra